Mutlu Günler Eğitim Atlası programıyla karşınızdayız. Tercih süreci devam ediyor ve biz de Eğitim Atlası programını hafta içi akşam üzeri kuşağında ekranınıza getirmeye devam ediyoruz. Üniversitelerimizi, akademisyenlerimizi sizlere de tanıtıyoruz bu vesileyle. Eğitim Atlası'nda ilk bölümde çok kıymetli bir ismi stüdyomuzda ağırlıyoruz. İstanbul Esenyurt Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Süleyman Özdemir Hocam stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Murat Bey. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
İyisiniz inşallah efendim.
İyiyiz çok şükür. Sağ olun. Sizler de iyisiniz umarım.
Çok teşekkür ederim. Şimdi İstanbul Esenyurt Üniversitesi'ni konuşacağız ama İstanbul Esenyurt Üniversitesi'nin başarı grafiğinin her geçen gün arttığını görüyoruz. Çok önemli bir marka değeri haline geldi. Bunda tabii ki Sayın Rektörüm sizin ve akademik kadronuzun çok büyük emeği var.
Sağ olun.
İdari personelinizin de çok büyük emeği var. Öncelikle sizi, sizin nezdinizde akademik kadronuzu ve idari personelinizi ve kıymetli öğrencilerinizi saygıyla selamlayarak başlamak istiyorum.
Sağ olun.
Efendim, çok sayıda gencimiz için yeni bir sürecin ilk adımları atılıyor. Tercih süreciyle birlikte. Adaylar tercih yaparken sizce nelere dikkat etmeli? Tercih döneminde velilere ve öğrencilere neler önerirsiniz?
Evet, öncelikle bizi ağırladığınız için teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Böyle çok böyle tam böyle göbekten bir soruyla başladınız.
Evet.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Çünkü çok önemli bir dönemdeyiz. Tercih dönemindeyiz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şu anda adaylarımız böyle heyecanla aileleriyle birlikte kendilerine en uygun tercihi yapmak üzere e, yani çalışıyorlar, üzerinde çalışıyorlar.
Kesinlikle.
Aslında bu biliyor musunuz tabii ki ülkemiz için de çok önemli.
Tabii ki.
Sadece adayları ilgilendiren bir süreç değil aslında bu. Yani topyekün ülkemizi de ilgilendiriyor. Çünkü adayların kendilerine uygun yapacağı bir tercih demek veya gerçekten bu çağa, bu döneme, bu teknolojik yapılanmaya geleceğe uygun bir e, yapacağı tercih demek aslında ülkemizin geleceğine de yapacağı bir yatırım demek. Onun için önemli bir tercih dönemi.
Kesinlikle efendim.
E, o yüzden çok dikkatli e, olmak zorunda adaylarımız. Burada tabii ki tercih döneminde her zaman e, gençlere tavsiye ettiğimiz bazı birkaç husus var. Onlara değinmek isterim doğrusu.
Buyurun.
E, tercih döneminde e, her şeyden önce tabii ki puanlar alındı. E, yani durumlar belli. Şu anda e, bazen ikilemde kalıyor. Hem adayların kendi, kendisi hem de ailelerimiz ikilemde kalıyor.
Evet.
Acaba puanımıza göre bir tercih mi yapsak yoksa gönlümüze göre bir tercih mi yapsak?
Hmm.
Bu konuda e, tabii ki
Bir üçüncü şık daha var mı Sayın Rektörüm? Yani anne, baba, işte anneanne, babaanne, değil mi?
bir de tabii tabii onların arzusuna göre bir tercih yapmak tabii tabii kesinlikle.
Onları da kırmamak var.
E, şimdi bizim Türk aile yapısı biliyorsunuz yani çocuklara çok değer verir.
Tabii.
Yani çocuklarını çok önemser ve e, her zaman yanında olmak ister. Bu tercih döneminde de Bazen biraz fazla abartıyoruz, daha fazla e, yanlarında olmak istiyoruz.
Evet.
Bazen baskıya var, varabiliyor. Ama e, bu, yani son zamanlarda e, yani bu baskı biraz azaldı gibi görüyorum, hissediyorum.
Hı hı.
Gençlerimize daha çok tabii değer veriliyor ve gençlerimizin tercihleri daha çok ön plana çıkartılıyor. O yüzden tabii ki bu dönemde yapılacak şeylerden bir tanesi e, gerçekten o gencin karakteri neyse, o gencin e, yani kişiliği neyse, idealleri neyse, arzuları neyse biraz ona tabii ki öncelik vermek lazım.
Tabii.
Bazen aldığımız puanlar çok yüksek olabilir.
Hı hı.
E, istediğimiz bölümler belki daha düşük puanlı bölümler olabilir.
Tabii.
Biz gönlümüzdekine göre tercih yaparsak daha mutlu oluruz. Aslında daha böyle e, mantıklı da bir tercih de yapmış oluruz. Çünkü biz eğer, yani gencimiz eğer gönlündekine göre bir tercih yapmazsa e, ne oluyor? Birçok sonuçta karşılaşabiliyoruz. Bazen işte okulu terk edebiliyor. Yani bir, bir iki sene sonra, üç sene sonra bırakabiliyor.
Olabiliyor. Bunlar yaşanmış şeyler.
Yaşanan şeyler, tecrübeler, e, arkasından yeniden üniversite sınavına girmek istiyor. Veya bitirdi diyelim.
Hı hı.
Hani e, emeğe yabancılaşmak diye bir şey var. Hani bir meslek sahibi olduğu bir işe girdi.
Evet.
Sevmiyorsa yani işine yabancılaşıyor, emeğine yabancılaşıyor.
Hı hı.
E, o yüzden de büyük bir verim kaybı da, zaman kaybı da ortaya çıkmış oluyor.
Kesinlikle haklısınız.
Gene ülkemiz için de benzer şekilde. E, o yüzden gönlümüze göre bir tercih yapmak için gençlere yardımcı olalım. E, yani birinci tabii ki e, yani tavsiye edeceğim hususlardan bir tanesi bu. İkincisi tabii ki üniversite tercihi yapmak önemli.
Evet.
Ülkemizde çok şükür diyelim e, iki yüz sekiz tane üniversitemiz var. Şimdi dünyadaki birçok ülkeye baktığımız zaman bizim üniversitemiz artık üniversite cenneti diyebiliriz. Her isteyen, yani liseyi bitirdikten sonra üniversite okumak isteyen herkes e, neredeyse bu imkana sahip. Türkiye'de üniversiteleşme oranı diye bir kavram var. Çok yüksek.
Hı hı.
yüzde ellinin üzerine çıktı.
Evet.
Yani her iki lise mezundan bir tanesi artık üniversite öğrencisi, giderek de artıyor bu durum.
Hı hı.
E, o yüzden e, çok kontenjanlarımız var, çok üniversitemiz var, çok fırsatlar var. Yani gençler büyük bir yelpazede, büyük bir havuzda e, binlerce e, e, fakülteden, meslek yüksekokulu'ndan on binlerce e, bölüm veya program seçmek e, lüksüne sahip diyelim.
Kesinlikle haklısınız.
Yani böyle bir imkanına sahip. O yüzden öncelikle rahat olsunlar. O herkesin yerleşeceği bölümlerimiz, programlarımız mevcut, kontenjanlarımız mevcut.
Evet.
E, güzel bir, e, kendilerine uygun güzel bir e, bölüm seçmek için gayret göstersinler. Tabii ki üniversite önemli. Yani böyle kıdemli, işte te, diyelim ki işte kendi alanında e, bazen böyle öne çıkan üniversitelerimiz var ama burada üniversite de çok önemli ama bölümler belki de daha önemli. Bazen yani en kıymetli bölüm e, bazen e, çok düşünmediğimiz bir üniversitenin yapısı altında olabiliyor.
Tabii ki.
Daha böyle e, öğrenci, yani, anlam, yani eğitim öğretim kalitesi anlamında, altyapı anlamında. Yani bölümlere de bakalım, programlara da bakalım, iyice araştıralım, inceleyelim.
Yani çağımızda e, bilgi çok önemli. Dolayısıyla bilginin merkezi üniversiteyi tercih ederken de e, araştırmadan, incelemeden, sormadan, soruşturmadan, hatta gidip yerinde görmeden e, lütfen şey yapmayalım, e, hareket etmeyelim diyelim.
Kesinlikle.
E, biliyorsunuz artık tercih tanıtım dönemi olduğu için bütün üniversiteler yani e, tercih tanıtım masalarını kurdular, öğrencileri bekliyorlar. A, aynı bizim İstanbul Esenyurt Üniversitesi'nde olduğu gibi bizler de bekliyoruz.
Evet.
E, diğer üniversitelerimiz de bekliyor. Gelsinler, üniversitemizi ve bölümlerimizi kendilerine tanıtalım.
Peki şimdi şöyle bir gerçeklik var.
Evet.
Efendim bizler insanlar olarak çok modern binalar, çok güzel tesisler inşa edebiliriz. Ama o yapıların içerisinde bilgi donanımlı insanlar yoksa, bilgi donanımlı ama yüzü asık insanlar varsa durum değişiyor. Yani o yapıların içerisinde mutlu, mesut, neşeli ve hakikaten donanımlı, kültürlü insanlar varsa işte o yapılar o zaman anlam kazanıyor.
Haklısınız.
Aday tanıtım günlerinden geçiyoruz dediniz. İstanbul Esenyurt Üniversitesi'ne gelen bir gencimiz ailesiyle ya da tek kapıdan içeri girince neyle karşılaşıyor ilk olarak?
Şimdi bizim üniversitemize geldiği zaman tabii ki önce bir karşılama masamız var.
Evet.
Yine kendileri gibi genç öğrenci arkadaşların özellikle olduğu, yani onlara ilgi alanına göre öncelikle tabii ki kayıt, kayıt masalarımızın olduğu ve bizim sosyal e, sosyalleşme e, a, mekanımız diye gördüğümüz bizim ikinci katta e, çok büyük bir e, alanımız mevcut.
Evet.
E, orada kendilerini karşılıyor, karşılıyoruz. Yani her fakültemizin e, yani yerine göre beş altı tane, yerine göre üç dört tane yani e, alandan hocalarımız öğrencilerimizi bekliyor. Her gün düzenli bir şekilde kendilerini bekliyoruz. on üç Ağustos'a kadar biliyorsunuz süremiz mevcut.
Evet, süre var.
Geldikleri zaman e, kendilerine sıcak bir yüzle, ilgiyle karşılıyor, karşılıyoruz.
Hı hı.
E, istedikleri soruları sorabiliyorlar. Birlikte tercih de yapabiliyoruz. Ayrıca tercih uzmanlarımız var başka bir alanda. Onlarla tercihlerini de yapabiliyorlar. E, ve e, istedikleri takdirde sınıf ortamlarımızı, laboratuvarlarımızı görebiliyorlar.
Evet.
E, böyle bir e, ortamda kendilerini e, aileleriyle birlikte bekliyoruz. E, İnşallah tabii İstanbul Esenyurt Üniversitesi olarak güzel bir altyapıya da sahibiz.
Tabii ki.
Onu belki soracaksınız ama e, yeri gelmişken de söylemiş olayım. Yani hem eğitim öğretim altyapımız e, laboratuvarlarıyla birlikte, sınıflarıyla birlikte son derece modern, e, donanımlı.
Evet.
E, onun dışında da e, bina olarak da e, bizim modern bina tabii ki yani son derece yani yeni zaten on yıllık bina, binamız var.
Çok modern.
Ve aynı zamanda yeni bir kampüse de bu Eylül-Ekim gibi de başlıyoruz. Yani onu da söyleyelim.
Çok güzel.
Biz birkaç yerde olmak istiyoruz. Şu anda üç tane kampüsümüz var. Bir, bir tanesi temel kampüsümüz.
Evet.
Ee, ama biz aynı zamanda büyükçe bir kampüsü de e, yakında Eylül-Ekim gibi başlatıyoruz diyelim.
Bölge?
Bölge olarak şimdi bizim üniversitemiz İstanbul Esenyurt'ta.
Evet.
Esenyurt biliyorsunuz adıyla müsamma zaten. Esenyurt'un merkezinde, kalbinde büyükçe bir alanda.
Hmm. Evet.
Bizim yani alanımız geldikleri zaman öğrencilerin de çok ilgisini çekebilir. Biz yani bir yandan belediyemiz, bir yandan kaymakamlığımız, bir yandan emniyet, bir yandan iş ofisleri, bir yandan da üniversitemizin binaları olmak üzere ve hemen yanımızda, dibimizde de bir alışveriş merkezi.
Hı hı. Evet.
Yani böyle çok canlı sosyal bir ortamdayız.
Doğru.
Etrafımızda da öğrencilerin ilgisini çekecek çok canlı kültürel bir ortam söz konusu. Ee, yani kendi içimizde de zaten her türlü sosyal ve kültürel e, imkanlara sahibiz. Yani hem üniversite dışında hem üniversite e, içerisinde her türlü imkanı öğrenciye sunduğumuz sosyal ve e, kültürel bakımdan böyle bir e, güzel e, mekanlara sahibiz diyelim.
Evet. Evet. Sayın Rektörüm, şimdi bir gencimiz tercih yaparken neden İstanbul Esenyurt Üniversitesi'ni seçmeli? Sizin görüşünüzle bir cevap rica ediyorum.
Evet. Aslında konuşurken birçok şeyde bazen değinmiş de oluyoruz yani baktığımız zaman.
Sıraladınız, evet.
Şimdi neden bizi seçmeli? Ee, bir kere İstanbul Esenyurt Üniversitesi artık on üç yaşını doldurmuş bir üniversite. Biz iki bin on üç yılında kurulmuştuk. Ee, artık belli bir olgunluğa eriştik.
Evet.
Bizim e, şu an itibariyle eğitim öğretim altyapımızda e, gerçekten e, gayet güzel gelen öğrenciler yani üniversitemizi beğeniyorlar eğitim öğretim altyapısı itibariyle.
Tabii.
E, biz e, zengin bir e, programa da sahibiz. Yani baktığımız zaman küçük bir üniversite değiliz.
Evet.
Çok aşırı büyük de bir üniversite değiliz. Art, e, orta ölçekli bir üniversiteyiz. Yani bunun birçok e, bize sağladığı avantajlar da var. beş tane fakültemizin, üç tane meslek yüksekokulumuzun, bir enstitümüzün ve bir, iki tane de yüksekokulumuzun mevcut olduğu yani on bir birimden oluşan bir üniversiteyiz. Bu birimlerin çatısı altında on üç bin beş yüz öğrencimiz mevcuttu. Bu yıl yeni alacağımız öğrencilerle birlikte tahminen on beş bin beş yüz civarında bir öğrenci nüfusuna sahip olacağız üniversitemiz çatısı altında.
Çok güzel. Peki Sayın Rektörüm, şimdi öğrenci sayısında bir artış, ondan bahsettiniz.
Evet.
Bu yeni açılacak bölümleri mi işaret ediyor bu artış?
Ya o, tabii onları da işaret ediyor. Hmm. Yani şöyle, aslında iki yönden büyüyoruz. Bunlardan bir tanesi yeni açtığımız bölümler var. Mesela, mesela bizim geçen sene yüz programımız mevcuttu. Bu sene dokuz tane daha ilave ettik. yüz dokuz programımız oldu. Ama bu programlarımızı, bölümlerimizi açarken geleceğin bölüm ve programlarını açmaya çalışıyoruz. Yani son birkaç yıldır buna çok dikkat ediyoruz. Mesela bu sene açtığımız programlar neredeyse tümüyle geleceğin meslekleri dediğimiz bölüm ve programlardan oluşuyor. Hani ne gibi diye soracak olursanız, mesela bilişim
Hı hı. Hangi bölüm?
Sistemleri ve teknolojileri diye bir program. Aslında Türkiye'de de bu yıl yeni açılan, ilk defa öğrenci alacak olan bazı programlar var. sekiz on civarında. Bunlardan bir önemli bir kısmını biz bu sene açtık. İlk defa Türkiye, Türkiye'deki az sayıda üniversiteyle birlikte biz de o programları öğrenci alacağız.
Hmm. Öncü rol oynuyorsunuz.
Evet, mesela bilişim sistemleri ve teknolojileri, teknolojileri bunlardan bir tanesi. Onun dışında e, veri bilimi ve analitiği programı var.
Evet.
Yazılım geliştirme diye bir program var.
Hı hı.
Bunlar dört yıllık programlar. Uygulamalı Bilimler Fakültemizin çatısı altında. E, tabii ki e, endüstriyel tasarım gibi e, geçmişte açılan ama sayıları az olan bazı bölümleri de açtık.
Hı hı.
İki yıllık bölümlerimiz de çok az. Mesela bu sene mesela insansız hava araçları teknolojisi ve operatörlüğü diye bir programımız var. Yine oyun geliştirme ve programlama diye bir programımız, uçuş harekat yönetimi diye bir programımız, akıllı altyapılar teknikerliği diye bir programımız. Yani bu sene açtığımız programlar üç aşağı beş yukarı bunlar.
Çok zengin bir içerikten bahsediyoruz ama şimdi siz böyle sayınca Sayın, Sayın Rektörüm, aklımda soru işaretleri oluşuyor.
Ee,
Şöyle ki, yani mesela insansız hava aracı, operatörlüğü, evet bu çok güzel günümüzde.
tabii.
Kaldı ki zaten şu an dünya çapında insansız hava aracı operatörlüğünün ne kadar kıymetli olduğunu fark etmeye başladık.
Ve bu alanda da öncüyüz biliyorsunuz dünyada.
Tabii, kesinlikle.
Tabii.
Yine onunla bağlantılı sayılabilecek başka bölümlerden bahsettiniz. İşte e, bilgisayar yazılımı, programcılık.
Yazılım geliştirme vesaire. Hı.
O zaman e, aklıma şu geliyor. Yani çift ana dal ya da yan dal imkanı var mı? Yani bir öğrencimiz bu şu bölümde okurken e, diğeri de aslında e, ilintili.
Tabii ki. Okuya, olabilir.
Öyle imkanlar var mı?
Şimdi hani üniversitenizin e, niye bir öğrenci sizin üniversitenizi tercih etsin derken söylenecek o kadar şey var ki tabii ki bu program dolar.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de işte çift anadal imkanlarımız aslında baktığımız zaman. Her üniversite belki veriyor ama biz biraz daha fazla geniş imkan tanıyor olabiliriz.
Evet.
Yani birçok, yani her öğrenci çok daha fazla alanda, yani yakın olsun olmasın birçok alanda böyle çift ana, ücretsiz bir biçimde çift anadal imkanına sahip.
Hı hı.
E, bu da öğrenciler için tabii ki önemli bir şey.
Kesinlikle.
E, onun dışında bizim çok gelişmiş altyapımız mevcut. Yani laboratuvarlarımızın bir kısmı Türkiye çapında belki de yani ilk birde, ikide, üçte yer alacak laboratuvarlarımız var.
Evet.
E, bunların bir kısmına ben hep değiniyorum. İşte gastronomi ve mutfak sanatları öğrencilerimiz, aşçılık öğrencilerimiz, beslenme ve diyetetik öğrencilerimizin kullandığı belki de Türkiye'nin en büyük, en gelişmiş e, e, bir mutfağına sahibiz. Yani sadece öğrencilerimiz, özellikle gastronomi ve aşçılık öğrencilerimiz derslerini o bölgede yapıyor. Yani dışarıya bile çıkmalarına gerek yok.
Evet.
Sınıfları, laboratuvarları, yani mutfakları hepsi e, aynı alanda.
Jeoloji konusunda da fark e, oluşturan bir üniversitesiniz. Ve bu, bu kapsamda e, çok önemli kurumlarla istişareler halindesiniz, faaliyetler halindesiniz, projeler üretiyorsunuz, birlikte çalışmalarınız var.
Evet. Tabii tabii.
Çok önemli şeyler bunlar.
Yani bizim özellikle e, bölgedeki kurumlarla da diyalogumuz çok iyi.
Hı hı.
Yani bizim e, bakanlıkların çevre teşkil, biliyorsunuz teşkilatları var. Kaymakamlığımıza bağlı işte müdürlükler olarak faaliyet gösteriyor. Onların birçoğu çoğuyla yakından ilgiliyiz. Bazen biz onlara destek oluyoruz, bazen onlar bize destek oluyor.
Evet.
Yine belediyemizin birimleriyle de yakın ilişki içerisindeyiz.
Tabii.
Yani böyle birçok kurum ve kuruluşla da eğitim öğretim kapsamında tabii ki veya haricinde e, bir aradayız.
AFAD projelerinin içerisindesiniz. Hı.
E, yani üniversite olarak e, bizim e, öğrencilere söyleyeceğimiz tabii ki e, sunacağımız birçok imkan var. E, biz e, özellikle bu e, biliyorsunuz mezuniyet sonrasında e, önemli olan mezun değil, yani mezun olmak değil, yani önemli olan işte geleceğe hazır bireyler yetiştirmek. Hem hem mesleğe uygun bireyler yetiştirmek hem de gelecekte e, yani geçmişte olduğu gibi yani bazı donanımlara sahip olmak gençlerimizi kurtarmayabilir.
Evet, tabii.
Çok rekabetçi bir dünyadayız. Çok ciddi bir anlamda hızlı bir şekilde değişen dönüşen bir dünyadayız.
Tabii ki.
Sadece teknolojik olarak bir değişim dönüşüm yok biliyorsunuz. Yani uluslararası ilişkiler de e, bunun içerisinde ve biz e, farklı bir coğrafyadayız.
Haklısın.
Yani e, etrafımızda çok şeyler oluyor, bitiyor. Yani son zamanlarda işte biliyorsunuz işte yani ülkelerin birbirleriyle olan ilişkileri yani sıkıntılı. Yani böyle bir dönemde, böyle bir çağda e, o çağın e, gereklerine göre yetiştirmiş gençler lazım.
Hı hı.
Yani anlayabilen, sorgulayabilen, e, yani sadece bir mesleğe sahip olmak değil, e, onun ötesinde e, olayları kavrayabilen ve çözümler üretebilen gençler lazım.
Evet. Evet.
Yani buna yönelik olarak gençlerimizi e, donatmaya çalışıyoruz. Sadece derslerle yetinmiyoruz. Şunu söyleyeyim, mesela bu yıl büyük ihtimalle üç yüzün üzerinde gençlerimize yönelik etkinlik yaptık. Çok farklı alanlarda.
İyi. Çok güzel.
Yani bu kültürel bağlamda ve sportif bağlamda da gençleri e, bir şey yani doyurmaya çalışan e, bir üniversiteye sahibiz.
Evet.
Bu da bizim öne çıkan bir özelliğimiz olabilir. Yani bütün üniversitelerde var ama dediğim gibi elli dokuz kulübümüz canhıraş bir şekilde güzel faaliyetler yapmaya çalışıyor.
elli dokuz kulüp.
Fakültelerimizde, M E O'larımızla birlikte.
Şimdi ben görüntüleri izliyorum bir yandan da.
E, tabii. Evet.
İstanbul Esenyurt Üniversitesi ile ilgili bir uçak kabini gördüm.
Evet.
Mesela e, MOKAP.
Mocap laboratuvarımız bizim. Hı.
Evet, e, bunun yanı sıra işte futbol kulübü diyebiliriz gençlerimiz. İşte yapay zekaya dönük, programlamaya dönük bazı görüntüler e, gözüme çarpıyor. E, bunun yanı sıra e, şöyle bir şey daha var. Mesela e, tıp fakültesi.
Tıp fakültemiz yok şu anda.
Diş hekimliği. Diş hekimliği.
Yani şöyle, bizim Sağlık Bilimleri Fakültemiz ve Sağlık Hizmetleri meyvemiz var.
Sağlık bilimleri. Evet.
Bunların altında çok farklı zengin programlar mevcut.
Evet.
Diş hekimliği fakültemizi de önümüzdeki sene açabileceğiz diye şey yapıyorum, düşünüyorum.
Ha, o zaman bunu bir müjde olarak mı kabul edelim?
Ee, yani müjde <laughs> tabii YÖK, yani kıymetli başkanımız ve YÖK yönetim kurulu üyelerimiz izin verirse böyle bir hazırlığımız var.
Çok güzel.
Ee, sıcakta bakılıyor diye düşünüyorum. Önümüzdeki sene büyük ihtimal.
O zaman projeler var.
Hı. Evet, evet.
Sürekli gelişmek, sürekli yenilenmek.
Tabii tabii.
İstanbul Esenyurt Üniversitesi'nde bu var.
Öyle. Mesela bu yıl
Olduğuyla yetinmek yok. Daha ileri.
daha daha ileri diyebiliriz. Biz şimdi aslında tam böyle hani derler ya, bir artık kabuğunu kırmış böyle bir genç ve dinamik bir üniversite olarak bir atılma dönemimizdeyiz aslında. Biz mesela işte yeni bir kampüste başlıyoruz. Başka bir yerde de gene başka bir kampüs konusunda görüşmelerimiz var.
Evet. Bu kampüsler hep Esenyurt bölgesinde mi hocam?
Esenyurt bölgesi değil. Şimdi Esenyurt'un dışında Avcılar ve Arnavutköy civarında Arnavutköy'de kesin başlıyoruz.
Hı hı.
Orada da çok güzel bir arazimizi edindik.
Çok güzel.
Şu anda projelerimizi çizdiriyoruz. Hatta buraya gelmeden ben kamp mimarımız gelmişti. Mütevelli Heyeti Başkanımız Orhan Bey ile birlikte mimarımızı dinledik.
Evet, saygılarımı arz ediyorum.
Yani olgunlaştırıyoruz projemizi. İnşaata Eylül-Ekim gibi başlarız diye düşünüyoruz yani başlayabilirsek.
Çok güzel.
Dolayısıyla diğer diğer bir kampüsümüz de gene bize yakın Avcılar tarafında olabilir.
Hı hı.
Biz önümüzdeki yıllarda yani öğrencilerimiz bizi daha hızlı gelişen bir üniversite olarak karşılarında görecekler.
Öyle.
Onu ifade edeyim. Bir de tabii ismimizi söylemeyelim ama bu yapıya uygun bir şekilde tabii başka ilçelerde de yer alacağız ya. Dolayısıyla oralarda Esenyurt Üniversitesi demek çok uygun düşmeyebilir diye düşündük. İsmimizi de değiştiriyoruz.
Hı.
İçerisinde bilim ve teknoloji yer alacak şekilde YÖK'ten de uygun görüldü. Şimdi meclise gitti.
Hayırlı olsun.
Ee, İnşallah uygun görülürse yakın bir zamanda farklı bir isimle de karşınıza çıkacağız diye orada da müjdemizi vermek isterim.
Hayırlı olsun. Hayırlısı olsun.
Sağ olun.
Şimdi efendim e, İstanbul zor bir şehir, güzel bir şehir, kadim bir şehir. Ama zor bir şehir ve o zorluğun başında da hiç şüphesiz ulaşım geliyor. Üniversiteniz, kampüs alanınız gençlerin bir ulaşım problemi yaşadığı noktada mı?
Yani şimdi şöyle, İstanbul tabii ki dediğiniz gibi büyük. Bazen bir yerden bir yere birkaç saat sürebiliyor. Bizim de öğrencilerimizin bir kısmı tabii ki İstanbul'un çeşitli bölgelerinden geliyor. Şunu söyleyebilirim, yani bizim öğrencimizin yüzde kırkı Esenyurt bölgesinden geliyor. Bir kısmı işte çevre ilçelerden geliyor, altı yedi.
Çevre ülkelerden var mı?
Çevre, pardon, çevre, <laughs> çevre ilçelerden geliyor. Çevre ülkeler de var ama.
Ha.
Bir kısmı da e, yani yani büyük çoğunluğu İstanbul olmak üzere İstanbul'un her ilçesinden tabii ki öğrencimiz var.
Hı hı.
Biz bir Türkiye Üniversitesi olarak tabii Türkiye'den, Türkiye'nin hemen hemen her yerinden çok farklı e, İllerden e, öğrencilerimiz mevcut. Ulaşım konusunda yani İstanbul'da yani herkes nasıl bir güçlüğe sahipse tabii ki e, bizim de güçlüklerimiz var. Çünkü bir yerden gelmiyor insanlar, farklı farklı yerlerden geliyor. Ama biz e, büyük aksların e, hemen yakındayız biliyorsunuz. E beşe yakınız, e, TEM oto, otoyoluna yakınız.
Evet.
Yani şeyin dışında değil, şehrin göbeğinde sayılabiliriz.
Hı hı.
E, o anlamda ulaşım konusunda çok fazla sıkıntı yok. A, a, yani E beş üzerinden metrobüsle veya işte diğer otobüslerle, minibüslerle öğrencilerimiz gelebiliyor.
Çok rahat ulaşabiliyor.
Oradan bir aktarma yaparak bize e, kısa sürede e, ulaşabiliyorlar.
Evet.
Yani öğrenci e, ulaşım konusunda bize bir sıkıntı e, iletmiyor.
Hı hı.
Gene konaklama konusunda da e, bizim bir sıkıntımız yok. Şey, anlaşmalı olduğumuz çok yakın üniversiteye yürüme mesafesinde olan e, yurtlar var. Eğer öğrenciler başka yerlerde kalmıyorlarsa, yurt ihtiyacı varsa o yurtlardan yararlanabiliyorlar. Yani ulaşım ve konaklama konusunda öğrencilerimizden herhangi bir sıkıntı e, almıyoruz doğrusu. Bu ara çevre ülkeler dedim ya, onu da açayım.
Buyurun.
Aslında bizim e, e, bir, yani İstanbul e, Esenyurt Üniversitesi olarak belki söyleyebileceğimiz en önemli, en güçlü yönlerimizden birisi de aslında uluslararası bir üniversiteyiz. Yani onu söyleyeyim. Son birkaç yıldır giderek daha fazla oranda uluslararasılaşıyoruz.
Evet.
Hocalarımızın da sayısı artıyor, uluslararası hocalarımızın da sayısı artıyor. E, ama aynı zamanda öğrencilerimizin sayısı e, ciddi anlamda arttı. Yani yüz on sekiz ülkeden şu anda bizim halihazırda sekiz bin beş yüz öğrencimiz var. Ve buraya gelirken e, dış ilişkiler ofisimize gittim, böyle kaynıyor neredeyse.
yüz on sekiz ülke.
Yani öğrencilerin, yabancı öğrencilerin de tercih ettiği bir üniversite olduk.
Hocam af buyurun. Yani bazen bilgilerimi yanlış hatırlıyor olabilirim.
Estağfurullah.
Benim bildiğim dünya çapında yüz doksan sekiz ülke var.
Evet.
yüz on sekiz ülkeden öğrenciniz var.
Şu anda yüz on sekiz.
Bu muhteşem bir başarı.
Bu sene belki de daha fazla olacak.
Muhteşem bir başarı.
Ben de şaşırdım aslında. Benim de tabii ki İstanbul Esenyurt Üniversitemizdeki geçmişim çok fazla değil. Yani şöyle bir, bir seneyi daha yeni açtım.
Biliyorum efendim.
Ee, ben başka bir üniversitede gene rektörlük yaptım, geldim. Ee, İstanbul Üniversitesi asıl mensubuydum. Şimdi artık İstanbul Esenyurt Üniversitesi üniversiteli olduk.
Evet.
Şimdi yabancı öğrencilerin ilgisi beni de şaşırtıyor. Bu sadece ücret meselesi değil. Bizden daha düşük ücretle öğrenci, öğrenci alan e, üniversiteler var ama kulaktan kulağa bizi tavsiye ediyorlar. Bizde eğitim öğretim kalitesi gerçekten iyi.
Tabii.
Ee, bir de ilgi, hani söylediniz ya, bu insani ilişkiler önemli. Bizim hocalarımızın ve personelimizin çoğunda insani ilişkiler konusunda iyi noktadayız. Yani e, insanlar, işte öğrenciler yani koşarak geliyor, duyuyorlar çünkü yani bir aile ortamı olduğunu yani duyuyorlar.
Evet.
E, böyle aile ortamının olduğu bir e, üniversiteyiz.
Evet. Sayın Rektörüm, ben aslında süremi tamamladım.
Öyle mi?
Ancak fakat lakin bir dakika bir ekleme yapma inisiyatifim var.
Hmm. Tabii.
Son olarak şu an ekran başında olan gençlerimize, öğrencilerimize, ailelerimize neler söylemek istersiniz?
Evet, süreyi de hızlı geçirmişiz. <laughs> Çabuk geçiyor böyle sohbette. Ee, şimdi e, yani şunu söyleyeyim o zaman, madem öyle e, biz de yani kapanışı yapalım.
E, tabii ki e, artık tercih döneminde e, tam içerisindeyiz. Başta da söylediğim gibi e, dikkatli olması gereken e, bir dönem. Ben gençlerimizin e, lütfen yani dikkatli bir e, tercih yapmalarını, gönüllerine göre bir tercih yapmalarını ve istedikleri bir yüksek öğretim kurumunda, tabii ki üniversitemiz olursa biz bu anlamda daha memnun oluruz.
Hı hı.
E, biz de e, gönüllerine göre bir e, eğitim almalarını e, tabii ki temenni ediyorum. Bu arada bizim e, burs olanaklarından hiç bahsetmedik ama son bitirirken e, bizim sadece e, yani şöyle burs konusunda da e, en, en yüksek belki e, bursluluk oranının en yüksek olduğu üniversitelerden bir tanesi olabiliriz.
Evet, maalesef. Buyurun, buyurun. Önemli.
Bizim hani e, normal bir e, yerleşim bursundan e, bursuna ilave olarak e, çok fazla burslarımız da var.
Evet.
Özellikle kampüste tercih yapan öğrencilerimize de yüzde on ekstra bursumuz var. Onu da ifade edeyim. Ve e, tekrar ailelere ve öğrencilerimize bu tercih döneminin e, hayırlı olmasını ve gönüllerine göre bir tercih yapmaları için e, yani bir fırsat vermesini evet temenni ediyorum ve başarılar diliyorum.
En doğru tercih yapacaklarına inanıyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun diyorum. İstanbul Esenyurt Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Süleyman Özdemir hocamızı stüdyomuzda ağırladık. Verdiği bilgiler son derece çarpıcıydı. Gençlerimize şu mesajı da veriyor diyebiliriz. yüz on sekiz ülkeden gençler burada. İyi bekliyoruz. Yolu açık olsun. İstanbul Esenyurt Üniversitesi'nin tüm akademik kadrosunu, idari personelini, mütevelli heyetini, tüm öğrencilerini saygılarımla selamlıyorum. Bir araya gidelim. Ardından tekrar karşınızda olacağız.